Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baba dizisinin setinden muhteşem, eğlence dolu görüntülerle, eğlence dolu paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Setten yeni görüntüler, yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Muhteşem oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, yepyeni görüntülerinden sizler için hazırladığım bu özel ve özenli videoları beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.